Bugün dünyanın en büyük teyp balonunu yapıyoruz. Psikopat mıyım? Türk olarak Amerikanları geçmek mi istiyorum bilmiyorum ama deniyoruz. Bu video 1 milyon izlenirse bundan daha büyüğünü yapıyorum. İstediğinizi söyleyin abla, param boşuna gidiyor. Bana hiç umursamıyorum. Başlıyoruz. Hepsini birbirine yapıştırdım bu şekilde. İki tane aldım. Zaten sabah uyandım. Yenisini aldım ama bu sefer iki tane aldım ve kafamı kullandım. Fırın kağıtları var ya, onu kullandım yapışmasın diye her tarafa. Çok güzel bir şey yaptım çünkü gerçekten çok işe yaradı. Neyse, içine bir sürü sim koydum, pul koydum. Buna benzedi, çok güzel.
Siz de yapmak istiyorsunuz. Bak biri kopyalarsa var ya gebertirim ha. Terlikleri yemin ederim ha.
Benim fikrim, tamam mı? Evet, bu şekilde devam ettik, yapıştırdık ve şimdi şişirme zamanı geldi. Güzel şişti ama bir yerden hava kaçıyordu. Sorunu buldum, çözdüm. Çünkü neden, ben Türk'üm, her şeyi çözüyorum. Ve devasa <laughs> oldu, kocaman televizyonu geçti biliyor musunuz? Bunu daha büyük yapalım.